Başka türlü gidenler. Burada yaşayıp, Kabe gibi gönüllerin içinde yaşayıp, Kabe kutsiyetinde bir dava, davanın yanında yaşayıp, Kabe'deki soluklara denk, mukaddes soluklar içinde yaşayıp, fakat Hafizanallah, Allah, şeytanın ordusu içinde öteye gidenler var. Ben benimkileri tanırım diyor benim demediği kimseler var demek onları tanıma imkanını bulamayacak. Kim bilir duysa hissetse ne kadar ızdırap çekecek. Ve bize bu ızdırabı şöyle anlatıyor. O gün havzumun başındayım. Çektikleri şeylerle ciğerleri yanmış insanlara gökteki yıldızlar kadar kasları, kaseleri bulunan, o sayıda kaseleri bulunan Kevser havzumun başında herkese Kevser takdim ediyorum, sunuyorum. Bir kısım kimseler ya Muhammed deyip oraya diz çöküp bana koşacaklardır. Sahip çıkmak isteyeceğim. Develer gibi havuzumun başından kovulacaklar. Üseyhabi ya Rabbi, asapçıklarım ya Rabbi diyeceğim. <laughs> bana denecek ki, La tadri ma da ba'dek. Bilmiyorsun senden sonra ne halt karıştırdılar. Duydular, tattılar, gördüler, idrak ettiler. Zirveye varamadan gerisin geriye döndü gittiler. Takıldı yollarda kaldılar. Bu iş bitmiyor diye vazgeçtiler. Hizmet ediyorken evlerindeki rahat ve rehavete gömüldüler. La tedri ma ahdesu ba'de zalik. Ba'deke. Buyuruyor ki ciğeri yanmış nebi. Ne diyeyim? Ya Rabbi ben de salih kulum. Salih nebi gibi derim. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر fe inne أنت العزيز الحكيم Eğer azap edersen bana ne senin kulların Eğer mağfiret edersen o iş sana çok yakışıyor Zira gafur ve rahim sensin